Yani Rafadan Tayfa'yı. Rafadan Tayfa Kapadokya sinemalarda.
Go, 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 Minika Goda. I give it, I give it.
Argivit Master Fish Oil.
Let's save our planet.
This is our home.
On foot or by skate.
This is our goal.
Together we'll make it right.
Ha, bitti. Nehri temizledik.
Çok iyiydin Chloe. Gezegen sana teşekkür edebilse eminim ederdi.
Rica ederim. Hadi gidelim. Hı?
Hı?
Boş ver onu Buddybot. Naylon bir poşet işte.
Sadece poşet değil. Böyle bırakırsak 450 yıllık bir kirlilik. Oh, daha kötüsü olabilirdi. Hı?
Buddybot! Buddybot, iyi misin?
Oh, iyiyim. Bir yerim kırılmadı.
Robo koruma.
Küçük bir sıyrık. Burada yazan talimatlara göre bu onarım yamasını birkaç gün kullanacağım ve ekranım yeni gibi olacak. Görevlerimize güzelce devam edebiliriz.
Evet ama bir süreliğine ağırdan alabiliriz, değil mi?
Merak etme Chloe, beni bilirsin. Dikkat özümde bak. Oh, göz bandıyla düzgün göremiyormuşum. <laughs>
Buddybot'un bu kadar sakar olduğunu hiç fark etmemiştim. Hobisiymiş gibi kendini sürekli tehlikeye atıyor. Başına bir şey gelirse ben ne yaparım? Ha? İşte bu, haklısın. Onu korumam lazım. Bir kalkan gibi. Teşekkür ederim Johan.
Tamam. Çiçekleri sulamayı bitirdim.
Hı?
Bir yerim kırılmadı. Bu haftanın projelerine bakalım mı Chloe?
Olur.
Çöp sıkıştırıcısını tamir et.
Ha?
Su parkında beluga balinaları hakkında bilgi ver. Ormanlık alandaki kuş popülasyonunu izle.
Hayır! Ver şunu bakayım.
Hı?
Olmaz. Mümkün değil. Bu da olmaz. Ha, bak bu olur. Kelebekleri gözle. Bu iyiymiş. Kelebekleri severiz. Ben şapka, şemsiye ve güneş gözlüğü getireyim.
Ama diğer projeler daha acil değil mi acaba?
Bir de koruyucu kelebek girmez tulum.
Hı?
Ne olur ne olmaz.
Tam da bundan korkuyordum Johan. Yaralandığımdan beri Chloe hiçbir şey yapamayacağımı sanıyor. Biliyorum küçüğüm, pek güçlü de değilim. Tamam biraz da sakarım evet. Hatta benim parmağım bile yok. Ama elimden geleni yapıyorum. Oo. İşte bu. Haklısın. Kendimi kanıtlamam gerek. Bir şövalye gibi. Teşekkür ederim Johan.
Tulumlar, şapka, şemsiye, kask ve kelebekleri saymak için bir kalem. Oh, hayır hayır. Bu kalem fazla sivri. Buddybot, ne yapıyorsun?
Hazır kelebek saymaya çıkmışken belki ayıları da sayarız diye düşündüm.
Ne?
Öngörülemez yabani hayvanlar olduklarını biliyorum evet. Ama hiç endişeli değilim çünkü her şeyi halledebilirim. Dur biraz. Bu boz ayı sesi miydi yoksa değil miydi?
Hı? Gidiyoruz.
Ama Chloe...
Gidiyoruz dedim.
Hemen dönmemize gerek yoktu Chloe. Bir bozayı gelseydi bile eminim güvenini kazanıp onu bir...
Hayır. Ormanı unut. Orası çok tehlikeli. En azından burada ayı, şelale ya da çöp sıkıştırıcı yok. Tamamen güvendeyiz. Bahçede yapabileceğimiz bir proje vardır değil mi?
Herhalde.
Ha?
Oh.
Bir salyangoz. Tehlikede olan bir tür değil mi?
Pek sayılmaz Chloe. Salyangozun türüne bağlı. Hem...
Gözünün önünden ayırma. Ben koruyucu giysileri getireyim.
Koruyucu giysi mi? Bahçede mi?
Birkaç küçük şey. Kask, eldiven, dizlik. <laughs>
İyi ama benim dizim yok ki. Ha, neler oluyor böyle? Chloe beni eskisinden de beceriksiz sanıyor. Hı. <laughs> <laughs> Ona yeteneklerimi göstermem gerek.
Sana uygun bir kask bulamadım. O yüzden kevgiri getirdi.
Hı? Ha, geldin mi? Heh, bak etrafta birkaç tahta vardı. Ben de bunu yaptım. Büyük bir şey değil. Biraz tahta, biraz hayal gücü, uzmanlık, teknik ve sorumluluk. Son çiviyi de çakınca artık bitmiş olacak.
Dikkat et!
Önce yapının sağlam durduğundan emin olmalıydım. Ama yine de iyi işte, öyle değil mi? Chloe? Ya, Chloe, böyle hareket edemem ki.
Harika oldu. Yani ekranın düzelene kadar tabii.
Ama Chloe...
Sen biraz dinlen. Merdivenlere çocuk kilidi takacağım prizlere, lavaboya, el aletlerine ve tüm mobilyalara da.
Ah, yetti artık. Chloe hiçbir işe yaramadığımı düşünüyor. Hayır, kendimi hala ispatlayabilirim. Ben güçlü ve becerikli bir robotum. Her şey yolunda. Büyük bir şey başarmam gerekiyor. Çok büyük bir şey. Ha, bu çok kolay. Ha, yeterince tehlikeli değil. İşte aradığım bu.
İşte köşeler artık güvenli. Hı?
Bir son dakika haberi için caz melodimize ara veriyoruz. Bir Flint sakini şu anda fırtınanın ortasında şehrin su kulesine tırmanıyor. Nasıl bir gözü pek böyle bir risk alır ki? Bu tırmanıcının kimliği hala bilinmiyor ama kesin olan bir şey var. Bu küçük şey tuhaf şekilli kafası ve ayak yerine tekerleğiyle yeşil olduğu kadar korkusuz da.
Buddybot. Buddybot!
Ha? Chloe, tam zamanında. Elektrik çarpmalarından korumak ve aynı zamanda elektrik toplamak için paratoneri su kulesine yerleştiriyordum ben de.
Aa,
Evet, ne diyeceğini biliyorum.
bu proje senin için çok zor.
Ama gördüğün gibi gayet iyi idare ettim ve...
Ne yapıyorsun sen? Senin için zor proje yok ki. Sorun da bu zaten. Kendine hiç dikkat etmiyorsun. Ben de sürekli endişeleniyorum.
Sen benim için mi endişeleniyorsun?
<laughs> Tamir edemeyeceğim şekilde bozulursan ne yaparım? Gezegeni sensiz nasıl kurtarırım?
Beceriksiz olduğumu düşündüğünü sandım.
Buddybot! Kıpırdama, yardım çağıracağım.
Vakit yok Chloe. Paratonere tırmanmam gerekiyor. Beni yakalaman gerek.
Ama nasıl? Bu çok tehlikeli. Sana anlatmaya çalıştığım şey buydu işte.
Bunu şimdi tartışmasak olur mu acaba Chloe? Başka bir çözümü yok. Şu anda bana güvenmek zorundasın.
Sana güveniyorum Buddybot. Haklıydın. Sana daha çok güvenmeliyim.
Hı hı.
Ama sen de ayılara, elektrikli matkaplara ve fırtınalara bulaşmayacaksın, anlaştık mı?
Söz veriyorum Chloe. Benim için endişelenmene gerek... Ben iyiyim. Küçük bir sıyrık. Ekranım birkaç haftaya yeni gibi olur. Hiçbir şey olmamış gibi.
Bu sefer ara veriyorsun Buddybot. Hiç şakam yok, haberin olsun. <laughs> Gördün mü Buddybot? Johan bile anlıyor. Kahramanların bile bazen ara vermesi gerekir.
Chloe, şimdi sana Flint Agora'yı takdim ediyorum.
Vay!
Harika ve çevreye duyarlı bir mimari proje. Topluluk bahçesi, organik ve yerel gıda pazarı, kütüphane, halk tiyatrosu ve geri dönüşüm merkezi var. Daha ne isteyebiliriz ki?
Çok güzel. Nerede peki?
İşte burada.
Yapboz parçaları.
Agora'nın mimarının cesareti kırıldı ve projeyi bıraktı. Bu yüzden bizim görevimiz onu neşelendirmek. Çünkü istenirse her şey mümkündür.
Tamam ama burada ne işimiz var? Ben burayı sevmiyorum. Burası bana ürkütücü geliyor çünkü.
Hı?
Buddybot, nereye gidiyorsun? Ay, çok tatlı.
Yapboz parçalarımı geri verin küçük sincaplar, beni oraya çıkartmayın.
Merhaba hanımefendi. Agora projesinin mimarı siz misiniz?
Ne? Sizsiniz. Ne oldu peki?
Agora'yı unutun çocuklar, olmayacak bir proje. Burada kalıp yapboz yapmayı yeğlerim.
Pes etmeyin mimar hanım. Projenizi kurtarmanın bir yolu olmalı. İstenirse her şey mümkündür.
Hayır, mümkün değil.
Oo, olur mu öyle şey? Umudunuzu kaybetmeyin. Yani projenizin nesi bu kadar kötü olabilir?
Önce bir heyelan oldu, sonra buldozer bozuldu. Ardından tuvaletlere bir yarasa ailesi dadandı. Fazla kavgacı rakunlar da onları kovdu.
Hı? Belki de...
Sonra ikinci heyelan beton yeri yutuverdi. Ustabaşının parmağına kıymık battı. Proje planlarının ters basıldığını fark ettik. Yeni gelen ustabaşı bir muz kabuğuna bastı. Sonra bir şimşek fırtınası kaya matkaplarını uçurdu. Üçüncü heyelan yemek aracının üstünü kapattı. Yarasalar rakunlardan intikam almak için baykuş ve kargalarla geri döndü. Bunların hepsi meteor yağmurundan önceydi.
Vay. Oh, ne kadar üzücü değil mi? Onu hiç neşelendiremedik. Ama ne diyeceğimi çok iyi biliyorum. Asla vazgeçme. İstenirse her şey mümkündür. Değil mi buddybot?
Hı? Oh, üzgünüm Chloe. Mimarı düşünüyordum da. Elinden geleni yapsa da başaramamış. Chloe, tüm çabalarımız boşa çıkar mı sence? Ne dersin?
<laughs> Başka bir göreve geçelim mi? Ne dersin? Değişiklik olur.
Sen öyle istiyorsan.
Parka böcek evi yapmak için dilekçe verin. Böcek evleri arılar ve çevre için çok faydalı. Değil mi buddybot?
Evet, arılar büyük tehlikede. Hem arılar olmazsa ekinlerimizin çoğu zarar görür. Ayrıca bütün ekosistem çökebilir.
Çok kötüymüş.
İşte bu yüzden dilekçeyi imzalamalısınız. Evet. <laughs>
Zaten elden başka ne gelir?
Aa, ben eve gidiyorum. Biraz durup tavana bakacağım.
Yok, ne kötüymüş.
Oh. Oh.
Sıradaki proje?
Oh, teşekkürler çocuklar. Bisikletim yeni gibi oldu.
Rica ederiz Bayan Blanchard. Bisiklet sürmek hem size hem de gezegene yararlı. Değil mi Buddybot?
Ay canım, biraz umutsuz görünüyorsun. Aklından ne geçiyor acaba senin?
Küresel ısınma.
Küresel ısınma.
Bu çok kötü anne. Sadece kendinin değil, herkesin moralini düşürüyor. Yohan'ın bile. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir fikrin var mı? Anne?
Umutsuz Radyo'yu dinliyorsunuz.
Anne eyvah, seni de etkilediğini söyleme.
Hayır, ben iyiyim tatlım. Buddybot'tan tuzlu uzatmasını istemiştim. O da bana denizlerin kuruduğundan bahsetti. Sonrasında da epey moralim bozuldu.
Tamam, bir şey yapmam lazım. Buddybot'un morali bozulsa neşeli olmak bana düşer. Buddybot için Buddybot olmam gerekiyor. Merhaba Buddybot. Bugün nasılsın bakalım? Merak etme, en iyi dostun sayesinde işler düzeliyor. İstenirse her şey mümkündür. Ve umut bize... Ha, peki tamam. Senin gibi olamıyorum ama böyle devam edemezsin. Tamam. Moralini bozan her şeyi anlat. Ben de seni neşelendireyim.
Seni de üzmek istemiyorum.
Dayanabilirim. Ha.
Çünkü istenirse...
Her şey mümkündür.
Chloe? Nereye kayboldun?
Tam zamanında şunları toplamama yardım et.
Agora'yı mı temizliyorsun Chloe?
Yapboz yapmaktan daha eğlenceli.
Ama neden?
Mimarın dediklerini duymadın mı? Burası ümitsiz vaka. Çabanın ne anlamı var ki?
Bilmem, belki de yoktur. Ama en azından oyalanıyoruz. Hem etraf da düzeliyor, baksana.
Her yeri biz mi temizledik? Farkına bile varmamış.
Buraya sebze bahçesi sığar değil mi?
Hiç yoktan iyidir. Ve zaten hiç yoktan iyi de iyi bir şeydir. <laughs>
İşte oldu.
Bitirdim.
Sonra da kütüphane köşesi yapmak için evden eski kitaplarımı getirdim.
Bugün pes etmemenin ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Çünkü hiç yoktan iyidir, zaten bir şeydir.
Zaten bir şeydir.
Tüh.
Gelip neler yaptığımıza bakacak mısınız?
Hayır.
Ona ulaşamıyoruz Chloe. O artık yapbozlara ait.
<sighs> Tamam, denize düşen yılana sarılır. Kaç!
Ha! O son parça, verin onu bana.
Chloe, Chloe! Ormanda yaşamak onu yabanileştirmiş.
Aha! Yunus'un başı.
Tada!
Tata!
Ha?
Topluluk bahçesi. Organik ve yerel pazar. Kütüphane, halk tiyatrosu, geri dönüşüm merkezi. Daha ne olsun? Beğendiniz mi?
Hayır. Hepsi yanlış olmuş. Bu düz durmuyor. Bu da aynı durumda. Dur!
Beceremedik Chloe. Ormana yapbozlarına dönecek.
Ne yapıyorsunuz siz? İşime dönmeliyim hem de hemen.
Yaşasın!
Yaşasın!
Hiç becerememişsiniz çocuklar. Gözlerimi açtınız, teşekkürler. Alo. Mola bitti, işe dönme vaktimiz geldi. Buraya gelin.
Woohoo!
Bunu başarabildiğimize inanamıyorum.
Ama başardık Chloe. Sandığımız şekilde olmadı ama mimar işe geri döndü. Önemli olan da buydu zaten.
Krep isteyen var mı?
Hı?
Oh. Hepimizin toparlama şekli başka.
I give it, I give it.
Argivit Master Fish Oil.